Arkadaşlar selamlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Hoş geldiniz.
dokuz yüz on kupa Darryl var. Beni darlıyordu arkadaşlar.
Komik mi lan bu?
bin kupa yap, otuz rütbe yap diye bakalım başarabilecek miyiz? Videoyu geçmeden önce sizden destek amaçlı like atmanızı ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yeni modu çok beğendim. Etkinlik olarak gayet iyi, kupalar hızlıca kasılıyor. Sizler nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi maçlara geçelim. Umarım Darryl'i de kısa sürede bin kupa yaparız. Hadi ilk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Ve
Şöyle bakalım. Darryl'la neler yapacağız? Oğlum bak, yanınıza gelirim.
Hop.
Yanınıza gelirim. Burgerim üç seviye, kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Hop, yakalayamazsın. Hadi bakayım. Arkadaşlar kısa bir kaçış yaptık. Ama birini aldık onlardan. Çok iyi. Tamam. Bir kişi kalmış olabilir. Arkadaşı yeni doğdu. Ben şuradan yükleri çökeyim. Kardeşim on bir iki yüze yukarı doğru kaçıyorlar. Arkadaşlar bu modun en güzel olayı, yani üç takım kalınca bir takım elenince galibiyet seriniz gitmiyor. Diğer türlü de bak yanda biraz sağlık şeyi yapıyorlar ha. Ne oluyor? Dikkat et oraya. Oğlum. O takımı yedik. Altta biri sağlık olayına giriyor. Büyük ihtimalle onları şey yapmamız lazım. Bak. Tamam. Solda oynamamız lazım o zaman. O takımı darlayalım. Ultim de olacak. Birazdan üstlerine şöyle bir selamun aleyküm. Bir daha geleyim. Kardeşim seni alayım. Ulan soldaki bir sal beni. İkinci olalım.
Ne?
Vur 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 vur. Tamam. Şu an iki takım kaldı. Her türlü kupamızı kastık arkadaşlar. Ama birinci de olabiliriz. Çok iyi, çok iyi. Hadi lan dayan. üç saniye. Olsun olsun, güzel. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada sağlık olayı üç olan kişiler bu şekilde yük kasabiliyor. Belki ileriki videolarda ben de yapabilirim. Şansımızda randomlarda iki takımda da iki kolt var ama sıkıntı yok. Bizdeki koltu tanımıyorlar. Birazdan tanıyacaklar arkadaşlar. Hadi bakayım, direkt üç yükle başladık. Çok güzel. Bak oğlum. Uzak dur lan. Mac. Ne yapıyorsun Mac? Ulti atarın ne olduğunu anlayamazsın. Kardeşim. Ama bir de yavaşlatayım ama iki kolt beni biraz sıkıntıya soktu. Siz de dikkat edin. Yukarıda darlıyor. Aman aman. Kaçın. Ne biçim vuruyor lan?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
<laughs> Dayanın lan. Geliyorum. beş saniye. Tamam. Çok iyisin. Tamam. ikiye birsin. Dikkat et. O yükleri alırız. Tamam. Meg'i yukarıdan da darlayacaklar. Bir takımı götürürsek dediğim gibi arkadaşlar çok rahat edeceğiz. Şu an iki kişiyiz. Ultim de doluyor. Sağ tarafa kaçtı diğerleri. Tamam. Onlar üçledi. Biz de üçledik. Koltuğu öldürürsen o takımı direkt yeriz. Çok iyi. Ben hatta şuna bir ulti, şuna bir daha ulti. Selamun aleyküm. Hayatınıza böyle girsem ne yaparsınız? Ha, hadi bakayım. Güzel. üç takım kaldı. İkinci olduğunuz problem olmuyor arkadaşlar. Zaten onlar da fight diyor. Hızlı bir şekilde kupa kasma yani. Bir daha böyle bir mod gelir mi sanmıyorum. Neredeler? Info verme. Geliyorum size doğru. Helal size. Oyun bitti. Tertemiz.
dokuz yüz otuz olduk arkadaşlar. Adım adım gidiyoruz. Oo, çok güzel. Ve bir takım var. Aslında onu, onlara bir şey yapabiliriz. Eritsen aynen aynen. Geriye aldım. Diğerleri kaçıyor. Nereye oynadılar? Leon'a dikkat. Canın yarım olursa tek atar. Hemen diyeyim. Aşağı doğru kaçmışlar. Tamam bak sağda Leon var. Sen kesersin aslında. Aynen. Sen Leon'u kesersen diğerlerini biz alırız zaten. Çok iyi. Çok iyi öyle. Hadi bakayım. O nereye kaçtı? Gidiyorum ona. Vur bir tane. Tamam. Helal. Oo, son bir takım kalmış. Çok güzel. Arkadaşlar bu modun en güzel tarafı böyle hızlı bitmesi. Kol çimende adam var. Dikkat. Adamlar da bir bir kolt yapmış. Ama Gale'in yükü yok. Ultim de olsun oynarım. Ben şöyle bir yanaşıyorum. Kardeşim merhaba. Hayatınıza böyle girsem ne yaparsınız? Çok az canları. Verin coşkuyu. Helal be. İşte bu kadar. Ve dokuz yüz yetmiş beş kupaya kadar geldik arkadaşlar. Direkt iki yükle başladık. bin kupa herhalde benim beşinci karakterim bu olabilir. Bak solda bir Bibi var. Şu Bibi'yi alıp önüne gelecek. Arkandan dolaşıyor Bibi bak. Aynen. Kardeşim seni biraz yavaşlatayım. Ver mermiyi. Arkadaş Colt geliyor arkadan. O araya girdik. Bir yükle aslında. Şöyle bir sıkıştır oradan. Biraz yavaşlatayım onu. Çok güzel. En azından üçüncü olmamız lazım. Kaçmaya çalışıyorum. Hayır hayır. Arkadaşlar bu nasıl bir kupa maçı? Lan sekiz yüz yük salın beni. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Beni burada biraz oyalıyorlar. Kaç lan kaç. Tamam. Oradalar. Bak tam önümdeler. Dikkat et. Göstermeyin. İki takım birbirine girer zaten. Siz oynadılar. Oğlum bak bin kupa maçında yeni gelmedim geri geldim. Helal sana be. Arkadaşlar bin kupa olduk. <laughs> Normalde ben diyordum ki Yakup'a kardeşim bak bir bir iş yapmaz. Adam bin kupalık maçı kurtardı. Helal olsun. Gelin öldürün. Hiç problem değil. bin kupamızı gayet güzel bir şekilde olduk.
Çok da
Hadi bakayım. Colt da bir gitmeden bir, bir iki mermi atayım diyor. Evet. Çok güzel. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Modu görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar artı dört ile birlikte tam tamına bin bir kupa olduk. otuz rankı yap. Benim hesaptaki acaba bu kaçıncı olacak bilmiyorum. Bakın burada evet Colt'u görüyorsunuz. Darryl bin kupa, Mac bin kupa yine dört. iki de Edgar'la Kit vardı galiba. altıncı kez otuz rütbe yap. Aslında şöyle bir otuz iki rütbe otuz üç rütbeyi falan deneyelim mi? Zamanı geldi mi bilmiyorum. Yazın yorumları. Bu arada arkadaşlar videosunu çekemedim. Bir maçta sizlerle Crow'la atmak istiyorum. Yeni bir Crow kostümü gelmiş. Onu da bir deneyelim. Oo bak sağda ne yapıyorlar? Mevzu var. Gel lan buraya. Büyükle ne işin var oğlum senin? Niye geziyorsun? Gel bana öl. Oğlum Colt o kili salmayacaktı yani. Sen C R yediysen biz de Apollo'yuz. Ha. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bu arada gayet iyi durumda ya. Koltuğu da beğendim bu kostüm ama sizin favori kostümünüz ne? Yazın yorumlara. Genelde Anka diyenler var. Mecha mı Anka mı? Ölümüne kapışır diyorlar. Kim ne yapıyorsun çiftçi? Oo, şurada biraz şey var ama çok güzel. Tamam, onu da çözerim. Zehirledim zaten. Gel buraya. Gel buraya. Bir canım var lan. Hadi bakayım.
Ben de bundan keyif alıyorum.
O işte. Crow da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce başka hangi karakterleri otuz yapayım ya da otuzun üstüne deneyeceğim karakterler olsun mu? Bu etkinliği çok beğendim. Özellikler bende full arkadaşlar. Onları da size göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bende bütün hepsi üç seviyeye kadar geldi. Belki soda yani sağlık olayıyla da hızlı kupa kasılabiliyor. Onu da yapabilirim. Yazın yorumlara hangi karakterlerde otuz rütbe üstü deneyelim. Yorum olarak yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.